Beni dinle. Rüzgar planı iptal, videoyu çektirenin Ada olduğunu söyleyeceksin. Anladın mı?
Ama...
Aması maması yok. Alacağın parayı düşün.
Ada! Ada durur musun? Ada! Şşş, bana bak. Sesini çıkarma, düş önüme.
Ne yapıyorsun sen ya?
Konuşma, yürü. Konuşma, düş önüme.
Ya.
Yürü. Çık git. Çık git. Bana bak. Ne dedi Tuğçe sana? Videoyu benim üstüme atmanı mı söyledi? Ne dedi?
Ne dediyse dedi. Sana ne?
Sana ne? Öyle mi? Peki. Burhan Bey, Burhan Bey. Bakıyorum sen bunları unutmuşsun he? Ha? Sen bunları unuttun mu?
Ama sen bunları nereden buldun?
Ya ya. Videonun devamıyla birlikte kendim mesaj atmıştım bunları. Bir gün olur da lazım olur kullanırım diye. Bana yamuk yaparsan Burhan, bunların hepsini karına tek tek yollarım. Yollayayım mı? Yollayayım mı? Bak tek tuş. Bir dokunmama bakar. Atayım mı?
Gel.
Merhaba Bora Bey. Bora Bey, beni kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Bütün bu olanlardan sonra...
Ne istiyorsunuz?
Ben buradan geçiyordum. Aklımda uzun zamandan beri olan bir iş vardı. Onu bitireyim dedim.
Neymiş o iş?
Bora Bey, inanın size karşı çok çok mahcubum. Sizinle tanışmamız çok...
Sadede gelin Burhan Bey.
Bora Bey, ben hep buraya gelip sizinle konuşmak, içinde bulunduğum durumu anlatmak istedim ama...
Bakın benim işim gücüm var gerçekten. Ne söylemek istiyorsanız söyleyin, dinliyorum. Evet.
Bora Bey, başım önde bunu söylüyorum size ama bana o videoyu çektiren
Kim? Kim o şerefsiz? Sana diyorum kim o şerefsiz? Söylesene kardeşim kim o şerefsiz? Söyle.
Alacağın parayı düşün.
Bora Bey,
Senin ne işin var burada?
Bora Bey, kafe çok yoğun, çok yoğun kafe. Ben de misafiriniz olduğunu duyunca kahve getireyim dedim.
Biz kahve istemedik Ada.
Önemli olan istemeden getirmek Bora Bey. Aa! Bunun ne işi var burada?
Ada!
Kahve vereyim o zaman, içsin. <laughs> Ah, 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 kahve iç. Ah, ah, iç kahve. Afiyet olsun.
Çık. Dışarı çık Ada.
Ha, siz çık demeyince...
Dedim işte Ada, çıkar mısın? Çık.
Çıkarım.
Çık.
Çıkayım ben o zaman.
Hadi çık.
O zaman ben çıktım.
Burhan Bey.
Allah'ım. Allah'ım ne olur söylemesin. Ne olur böyle bir şey söylemesin. Bu kadar kötü olamaz herhalde. Söylerse böyle bir şey.
Bora?
Tuğçe.
Müsait misin? Sana yeni yazımla ilgili bir şey danışacaktım da misafirin gitti mi?
Gitti. Tuğçe. Sen o adamın kim olduğunu biliyor musun?
Kim?
Restoranda videomu çeken adam.
Ne diyorsun? Neden gelmiş peki?
Video çektirenin kim olduğunu söylemeye gelmiş.
Kimmiş?
Bilmiyorum.
Nasıl yani? Bir isim vermeden mi gitti? Neden geldi o zaman bu adam?
Vermedi çünkü o da bilmiyormuş. Çünkü o mesaj tanımadığı bir numaradan gelmiş. Parayı da kuryeyle göndermiştir.
Ne yani? Bu mu? Bu kadar mı? Yapanın yanına mı kalacak bu iş yani? Hikaye burada bitti mi?
Tabii ki yapanın yanında kalmayacak. Çünkü o mesajı gönderen numarayı aldım.
Aktif mi? Numara yani.
Değil, aktif değil. Ama bulacağım. O numaranın sahibini bulacağım.
Aman Boracığım, adam sana kim bilir kimin numarasını verdi. Bayağı düpedüz sahtekar herif.
Eğer öyle bir şey olsaydı Tuğçe, o adam buraya kadar gelmezdi. Anladın mı? En azından bu bir ipucu.
Evet. Evet öyle.
Neyse, numarayı aldım. O numarayı takip ettireceğim ve bana bunu yapan haini bulacağım. Bulacağım, sen de göreceksin Tuğçe.
Evet. Bulursun tabii.
Cezasını kendi ellerimle vereceğim.
Bulmamız lazım.
Neyse, ben muhasebeye giriyorum. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok canım benim, tamam.
Hoşça kal.
Gerizekalı Burhan ya.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.